Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 2016 yapımı cin mistik gerilim filmi The Endless Wishes'ı konuşacağız. Film, evli bir erkeğe duyulan aşkın tehlikelerini konu alıyor. Sadece kalp kırıklığı ve ihanetle kalmayabileceğini, çok daha kötü sonuçlar doğurabileceğini vurguluyor. Film kötü değil ama Kogu Cin filmi gibi biraz kasvetli ve yavaş ilerliyor. Hikaye, genç yazar Liu Shaolan'ın başına gelen bir dizi talihsizlik etrafında donuyor. İsinde baskı altında sevgilisi tarafından terk edilmiş ve bir anda evinden çıkmak zorunda kalıyor. Yeni bulduğu ev ise ucuz ve iyi bir bölgede olsa da eski, bakımsız ve ince duvarlı. Komşuların sesleri sürekli duyuluyor. Üstelik taşındığı gün beyin sarsıntısı geçiriyor ve daha sonra bas donması ve kimsenin duymadığı sesler duymaya başlıyor. Yeni evinde arkadaşı Da Xiong'un ziyaretine denk geliyor. Da Xiong, Liu Shaolan'ın duyduğu seslerin ruhlar olabileceğini söyleyerek espri yapıyor ama bu espri pek de şaka gibi bitmiyor. Liu Shaolan tekrar hastaneye düşmekten kıl payı kurtuluyor. Neyse ki Doktor Wang, komşuları çıkıyor. Ertesi gün, doktorun oldukça tuhaf karısıyla tanışıyor. En çok da 302 numaralı daireden gelen garip sesler ve su sesleri dikkatini çekiyor. Komşusunun söylediğine göre, orada bir yıldır kimse yaşamıyor. Genel olarak, binadaki herkes biraz tuhaf. Bu sıra dışı olaylar, Liu Shaolan'ın aşk hikayesi yerine hayaletlerle ilgili bir korku romanı yazmasına yol açıyor. Ve her bölüm binlerce beğeni alıyor, tam da istediği şey. Liu Shaolan ve Doktor Wang, 302 numaralı daireye giriyorlar ve içini perisan bir halde buluyorlar. Su birikintileri, nemli duvarlar, kir ve toz. Gerçekten de uzun zamandır kimse burada yaşamıyor. Doktorun davranışları garip, Liu Shaolan bazı şeyler görüyor ve dairede açıkça bir hayalet var. Daha sonra arkadaşı Da Xiong, 302 numaralı dairede bir zamanlar Güzel Sanatlar Okulu'nda okuyan ve intihar eden Xiamei adında bir kızın yaşadığını öğreniyor. Sonrasında Liu Shaolan, duvarın arkasından doktorun karısının ona bağırdığını duyuyor. Acaba doktorun bir metresi vardı ve karısı onu mu öldürdü? Yoksa doktor mu metresiyle hesaplastı? Film, aşkın korluğunu eleştiriyor. Sevgilisi tarafından terk edilen bir kadının, onun hayatını daha da zorlaştırması, peşinden koşması ve hatta intihar etmeyi düşünmesi. Anlıyorum, aşk acı verici olabilir ama Liu Shaolan, Doktor Wang ile konuştuktan sonra, en azından hikayesini bitirmek için kalmaya karar veriyor.
Xiaomi'nin hayaletinden artık korkmuyor. Ama gerçeği ortaya çıkarması ve genç sanatçının olumunu kimin istediğini bulması gerekiyor. Çözüm oldukça hızlı geliyor ve Liu Shaolan neredeyse katilin kurbanı oluyor. Katil ise doktorun karısı değil. Adalet yerini buluyor ve Liu Shaolan bir bestseller yazıyor. Genel olarak oldukça kaliteli bir korku filmi. İyi çekilmiş ve oyunculuklar başarılı. Bazılarına korkutucu bile gelebilir. Ama fikir biraz klişe ve tahmin edilebilir. Aksiyon az, entrika az, benim için biraz sıkıcıydı. İzlemenizi tavsiye eder miyim? Eğer cin mistik gerilim filmlerini seviyorsanız ve yavaş tempolu bir film arıyorsanız, izleyebilirsiniz. Ama büyük beklentilerle yaklaşmayın derim. Görüşmek üzere.